Evet, cümleden selamünaleyküm kardeşler. Havuzumuzun içine girdik. Şimdi topladığımız balıkları şöyle şurada bir kovamız var. Ona koyuyoruz. Gördüğünüz gibi su koyu yeşil oldu. Gayet kaliteli planktonlar var. İçinde vatozlar var. Vatozlardan tırstığım için çok rahat hareket edemiyorum. Yalnız şöyle hareket edeyim de. Bakın lepisteslerimiz büyümüş. Yani irileşmiş. Erkekler kuyrukları uzamış, renklenmiş, daha güzel olmuş. Ölmemişler en azından. Ben birazını da topladım buradan. Akvaryuma attım. Formlarını incelemek için aslında topladım bunları. Kıyılarda, köşelerde yavrular görüyorum. Daha atalı Mayıs'ın 16'sında attım. Ama çok şükür bir yaramazlık yok. Suyun kalitesi gayet güzel, hoşuma gitti. Şöyle araştıralım bakalım. Bakın ayaklarıma bakın. Şöyle paçalı şey giydim. Yarım şortlu. Kaprili pantolon giydim. Su çok koyu yeşil olduğu için göremiyorum açıkçası yavruları. Burayı şöyle bir şey düşünüyorum. Buradaki suyu ve balıkları toplayıp içine su piresi atmayı düşünüyorum bir nevi. Onu düşünüyorum. Ondan sonra başka düşüncelerim de var. Lepistes vatoz büyütebilirim. Duruma göre haberleşeceğiz. Bunları toplayacağım. Sonra biraz daha toplayacağım. Sonra videonun son durumunu göstereceğim. Videodan önce dişi vatozu gördüm. Cüce vatozu. Karnı misket gibi şişmişti. Galiba burada yumurta toplamış anladığım kadarıyla. Bu da çok güzel bir olay olmuş. Onu gösteriyor. İnşallah daha da iyi olacak. Şimdilik durum vaziyet böyle. Bakın topladığım yavrular da burada. Yavru demeyeyim de anaçlar öyle diyelim. Bunlara ta Mayıs'ın 16'sından beri yem vermiyorum. Çok da güzel olmuş. Şimdilik bu kadar. İleriki aşamalarda görüşmek üzere. Bugün 7 Haziran Pazar. Burada bu kadar su piresi var. Bunları aşılamadan döküyoruz. Öyle göstereyim.
Gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Bakalım kaç gün sonra bu havuz dolacak tamamen. Merak ediyorum. İçinden topladığım lepisteslerim bunlar. Şimdilik bu anlık anlık video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.